Evet arkadaşlar, burada <clears throat> eşek arısıyla bal arısı aynı kaptan su içiyor. İhtiyaçlar ve çıkarlar ortak olduğu zaman demek ki iki düşman güç anlaşıyorlar yani. Sonuçta ortak noktada, ortak paydada, ortak ihtiyaçta buluştukları zaman sorun kalmıyor demek oluyor. Normalde eşek arısı ile bal arısı hiçbir zaman geçinemez yani. Ateşle barut gibidir bunlar. Birbiriyle hiçbirini birbirini de sevmez zaten. Bal arısı eşek arısını kovanla hayatta kovmaz. Çünkü bal çalma hareketi devamlı yaptığı için, yağmalama hareketine çok yatkın olduğu için o eşek arısı bal arısıyla arası hiçbir zaman iyi değildir yani. Ama burada konu dert, sıkıntı, ihtiyaç ortak olduğu zaman ne oluyormuş? İki düşman bir oluyormuş. Çıkarlar ve ihtiyaçlar bir olduğu zaman. Bugün 28 Temmuz 2025. Dışarıda 38 derece sıcaklık var. Ben arıların <coughs> sularını koydum. Gayet keyifli ve iştahlı. Çok istekli bir şekilde de suya geliyorlar. Bu suyu arılar büyük ihtimalle kovan serinletmeden kanat hareketiyle püskürtme yaparak sprey şeklinde, yani diyelim hani öyle toz şekline getirecek kanat hareketiyle kovandaki larvaların ve pupaların üzerlerine serperekten suyu kanat hareketiyle, pervane hareketiyle toza ince zerreleri ayıraraktan ne oluyorlar? Larva ve pupaların üzerlerine serinletiyorlar. Sıcaktan ne zarar görmemesi için. Dışarısı 38-40 ise içerisi artık ne kadar sıcaktır? Bayağı bir sıcaktır yani 38-39 olma ihtimali var. O zaman ne oluyor? Arı burada ne yapacağını gayet iyi bir şekilde biliyor. Ona göre hareket ediyor. İkincisi de ana arı için bal yiyorlar ve suyla karıştırıp arı sütü üretebiliyorlar. Üçüncüsü de bal ve suyu karıştırarak bal mumu üretiyorlar. Bundan da peteklerin sırlanmasına kullanılıyor. Yani 3 faktörle 3 ihtiyaç için su kullanılıyor. Ana sütü üretimi, kovanın serinletmesi ve de sırlanacak petekler için bal mumu üretip peteklerin sırlanması amacıyla su kullanıyorlar. Ne olur? Arımızı susuz bırakmayalım. Arımız da bir canlı. Onun da su ihtiyacını gözetelim. Arımıza yakın bir yerde su bulunduralım. Mesela benim arılarım burada. Su da gayet yakın. Bunda 3 hat su var. Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler.